Biz de şimdi tanıyamadığımız için Mevlamızı günah işliyoruz. Tanıyamadığımız için isyan ediyoruz. Tanıyamadığımız için haddi aşıyoruz. Allah bize kendini tanıtmayı nasip eylesin. Amin. Öyle ben Allah'a iman ettim demekle olmuyor bu işler. Olmuyor bu işler. Peygamberimiz buyuruyor ki eğer siz Allah'ı hakkıyla tanısaydınız, eğer siz Allah'ı hakkıyla bilseydiniz, dua ettiğiniz zaman Allah dualarınızla dağları yerinden oynatırdı. Dua ettiğinizde o dağları yerinden oynatırdı Mevla Teala. Hazreti Ali Efendimiz dedi ki Allah gayb perdesini kaldırsa, Allah şu an şu bak şurada şu kapıda perde var. O gayb perdesi, yani bizim görmediğimiz bir alem var. Melekler alemi var, cinler alemi var. Mevla Teala Hazretlerinin gizlediği on sekiz bin alem var. Hazreti Ali Efendimiz dedi ki Allah eğer bu gayb perdesini aradan kaldırsa benim imanımda zerre değişme olmaz. Çünkü ben sanki perde yokmuş gibi iman etmişim dedi. Bak ne söze bak, sözün iddiasına bak ne diyor?